Beyler ben koşamıyorum, yavaş gidin.
Dur lan.
Beyler!
Lan. Onu satayım.
Kaç! Kaç, gemiye kaç, gemiye kaç. Merhaba agalar, 100 abone olmamıza az kaldı. 100 aboneye ulaştığımızda özelleştirilebilir kanal URL'sini açmış oluyoruz. Diğer mecralardan da takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler.
Şimdi bak moruk, gelin buraya. Bu kol yukarı aşağı, gemiyi kaldırma indirme. Şu an havadayız. Şimdi bak.
Tala şimdi bir dakika abi, oyuna giriş. Biz ne yapıyoruz abi? Bu oyunda ne yapıyoruz abi?
Şimdi bilmiyorum oyunda ne yapıyoruz. Gideceğiz. Para edecek bir şeyler bulup gideceğiz. Bu.
Devam edelim bakalım.
Bura ne bilmiyorum.
Allah Allah.
Gelin abi. Şimdi bak buradan gireceğiz.
Hadi gir bakayım.
HG.
BB de içeriden sesler geliyor.
Dağılacağız, tamam mı? Aa bak burada bir parça var, onu alın.
O ne oğlum, motor?
Aga istersen çok yer kaplıyorsa onu kapıya koy gel. Kapı tarafına doğru bırak gel.
Ve zaten eller full diyor, bunu koymam lazım.
Oraya bırak gel.
Tala anahtar buldum.
Burada da bir şey var.
Duracağım, duracağım.
<laughs> Tala ikiye bassana bir.
From the left to the right, from the front to the back.
<laughs> Çipi çipi çapa çapa tubi dubi dava dava lapi lapi dubi dubi bum bum bum.
Aa, bakalım. Nasıl yapıyoruz oğlum bunu?
Bir.
Çipi çipi çapa çapa. Evet abi devam.
Burada başka bir şey yok. Mal alamadık. Aa geliyor geliyor.
Açma.
<laughs> Oğlum hadi bir şey yok. Metin liderimiz olarak önden ilerle.
Ben kameramanım abi, en arkadan. <laughs>
<laughs>
Öldü lan.
Oha! <laughs> Ne oldu lan?
Metin öldü.
Oğlum bir şey taradı. Bir şey taradı Metin'i.
Aga yukarıda gitti.
Aga. Dur dur sal sal yine ben kucaklayayım. Şeydeki gibi. Bigfoot'taki gibi.
What is democracy? What is democracy?
Sağ aga kötü öldü ya. E ne yapacağız şimdi?
Dur oğlum bunu var ya. Makinalı tüfek taradı bunu. Dur bunu atıyorum buraya.
Aga şu oyunlarda niye hep ilk ben ölüyorum ya?
<laughs> Ses kes abi.
<laughs> Yavaşça yukarı çıkıyor. <laughs> Yavaşça yukarı çıkıyor.
<laughs>
Alan öldü.
Sıfat.
Hadi ilerle oğlum. Şu an seni görmüyor abi. Yaratık dümdüz duruyor.
Aga sanki görüyor
Sıçtı, sıçtı.
Oğlum.
gibi sanki.
<laughs> İntern yazıyor üstümüzde oğlum. Stajyeriz lan.
Böyle işleri stajyerler yapar zaten.
İniyoruz abi şu an.
Gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Nereye gidiyoruz bilmiyorum ama.
Yürü abi.
Oğlum güneşe bak lan, kıpkırmızı.
Tala bu arada internmüşüz abi.
Yol nereden?
Üstümüzde intern yazıyor.
Yapacak bir şey yok. Burada da mı?
<laughs> Burada da.
<laughs>
En azından burada ödeme alırız.
Doğru.
Yapılar var abi.
Hayır, sallayın o merdiveni ya.
Şurada yukarı merdiven var abi.
Salla salla onu. Orada hiçbir yere çıkmıyor gibi duruyor. Ya da çıkıyor mu?
Çıkıyor galiba ya. Var mı orada bir şey?
Aga durun, dağın üstüne tırmandım.
Tam var mı orada bir şey?
Yok.
Bir şey yok mu?
Neredesiniz lan? Heh.
Tala aşağı in Tala.
Lan inin. Duyuyor musun lan? Alo.
Münir neredesin?
Tala dead.
Yukarı gelin yukarı.
İn aşağı in. Yukarıda bir şey yok.
Bak izle beni. Bir şey buldum.
Ha.
Ene.
Uf ne diyor ya parkur?
Buradan devam gelin.
Ha.
İneceğimiz yeri buldum.
Metin gel Metin.
Oh göte bak.
Kes sen bunu.
<laughs>
Çok iyi.
Nuri sen nasıl düşmedin lan?
Evet abi. Atla Tala.
Beyler buradan inmemiz lazım. Münir at kendini.
<laughs> Bir boy ver.
Bizim düşüşümüzü yavaşlat.
<laughs> Ne oluyor ama?
Aga burada yapacak bir şey yok galiba.
Gelin gelin buldum.
Gelin abi dağdan ineceğiz gelin.
Bulamamışım yalan.
Gel gel. <laughs> Gel.
Metin var ya düşerek ölecek ha.
Rahatta kal abi.
Kral.
Oğlum biz nasıl geri döneceğiz?
Koşarak. Şimdi bir dakika.
Ne aynı yer amına.
Abi yine aynı oda amına koyayım ya.
Yok. Böyle giriş.
Bir şey yok burada.
Burada bir şey yok mu? İyi gel. Aşağı gidiş var. İniyoruz mu?
Amına koyarım.
Beyler bu son günümüz ha. Şu an parayı çıkardık çıkardık yoksa oyun finito.
Nasıl oğlum o bitmedi mi o oyun?
Yok sıfır da istiyor.
Ah shit.
Metin solda ışık var. Tala nerede?
Aga hiçbir şey yok burada. Aha taladet gibi. Ben buradayım ama.
Tala.
Aga aynı yerde dolanıp duruyoruz bu arada.
Aga orada bir şey yok ya.
Gelin gelin.
Vida buldum ben bir tane.
Çok iyisin. Bir şey buldum. Car şey turşu kavanozu.
Ben bir şey bulamadım.
Güzel. O zaman sana kick.
Yetkin gitti. Metin neredesin? Ses ver.
Alt katlardayım.
Alt katın ne tarafı?
Aga. Hah sen geldim, oh be buldum seni.
Ha. Buralar dolu mu?
Gelin abi.
Aga dolu mu dediğin yaratık mı yoksa loot mu?
Loot oğlum loot. Yaratığı ne yapayım?
<laughs> Yok hiçbir şey yoktu.
Gelin bakayım.
Ama girelim bir arayalım aga.
Devam. Bak kapı var. Kilitli. İçeride bir şey var ama bak.
Hani aa loot buldum.
Dur dur gel onu şey yapacağım Münir gel buraya. Sol tık falan yap bakayım ona açılıyor. Tamam Münir'de de sacı var.
Teneke çıktı.
Beyler karşıya geçeceğiz. Çekilin bir.
Burada kilitli lan. Açma onu, açma.
Ha, Rubik küpü buldum.
Çok iyi.
Lootumuz güzel, kaçalım mı?
Yukarıda bir şey var. Devam et Münir. Yukarıda ışık var. Onu kapa bakayım ya. Ne ki o? Kapa, belki kapıları açıyordur.
Aga ışıklar gitti. Aç tekrar aç.
Beyler ben bayağı loot buldum. Benim 3 slot dolu. Ama ağırlaştı çar.
Gidelim aga yavaştan.
Bende bir tanesi dolu. Bir tanesini istersen bana ver.
Bunlar yüzü geçirir.
Al. Neredesin?
Önündeyim.
Bence böyle yüzü geçeriz.
Sanmıyorum ama dönelim artık. Geri dönüş yolu bakalım. Çekil.
Ben bu ağırlıkla geçemem karşıya.
Geçersin bu oğlum. Fire Exit'ten çıkalım mı direkt? Buradan çıkalım mı?
Helal lan.
Saat 8.
Niye buradan çıktık oğlum? Aa, saat geç olmuş. Lan nereden döneceğiz? Fire exit nereye çıkıyor bilmiyoruz ki.
Az önce ben Fire Exit'ten çıkmıştım ama bu bilmediğimiz map abi. Geri mi girelim?
Aga evet bilmiyorum. Bak şurada boruları takip ederek bulabilir miyiz? Buluruz ya,
Buluruz herhalde.
Şu çıktığımız yapı neymiş ya?
gelin gelin. Aynen aynen, gel gel.
Hadi bakalım. Beyler ben koşamıyorum. Yavaş gidin.
Aa, gemi bu.
Ben lan.
Beyler!
Onunu satıyor. Bu ne?
Kaç! Kaç! Gemiye kaç! Gemiye kaç!
Aga bir tane yaratık dalgasına batırmış gelen yere. Aldı Talha yattı mı?
Koşamıyorum. Koşamıyorum.
Ve Talha'yı aldı götürdü. Ve Talha'nın lootlarını alacağım dur.
Metin çabuk. Metin <laughs> çabuk.
Aga loot'um gitmiş.
Gel gidelim gel. Boşver. Geliyor geliyor.
Aga yüzü kurtarmaz ki.
Gel kurtardığı kadar gel. Gel kredi çekeceğim gel.
Abi ya. Ya çok zor bu. <laughs> Bu ne? Rubik küpü vida.
<laughs> Talha'yı yediler.
Aga Talha'ya bir bastı var ya, o dalga gibi bir şeydi böyle upuzun.
Abi hayır ya. Talha ölmüş. <laughs> Tamam tamam kurtardık.
Alo.
Ah.
Allah'ım ya oğlum, toprak solucanı çıktı tam altından, beni komple yedi gitti.
Aga o solucan ne amına öyle.
Hadi şimdi gidip ne var ne yok satacağız.
Bence kurtardı. %150 aldık oğlum.
As you have not met the profit quota,
Ne
Ne oluyor lan?
your performance has been deemed below standard.
oldu lan?
Welcome to our disciplinary process.
Bir şeyler oluyor.
Ne oluyor oğlum?
Terminal açılmıyor.
Aa!
Lan!
Kovulduk.